Evet, Giresun'un Aksu Mahallesi'ndeyiz. Abacıbükü İlköğretim Okulu'nun önündeyiz. Okuldan geriye kalan duvar resimleri var. Renkli duvar resimleri. Onun haricinde herhalde birkaç yıldır süren bir inşaat var. Biz buradan soruyoruz. Bir gazetecilik görevi biliyoruz bunu. Yıkılan okul tekrar ne zaman yapılacak? Yetkililerden bunun cevabını bekliyoruz. Evet, okul yıkıldı. İnşaat halinde. Birkaç yıldır bu vaziyette. Çok metruk bir halde. Ee, burada hiç, hiçbir önlem de yok. Yani herhangi bir güvenlik önlemi falan da alınmamış. Bu şekilde bekliyor. Burada ayakta kalan tek şey ağaçlar. Geri kalan bütün her yer darmadağınık. Herhangi bir güvenlik önlemi falan da alınmamış. Her taraf çöp. Yani okulun ne zaman yapılacağı noktasında yetkililerden açıklama bekliyoruz. Burada bir tane tabela var. Onu da göstermek istiyorum. Önce iş güvenliği diyor ama burada iş güvenliğine dair herhangi bir şey yok. Okullar bölgesi burası. Binlerce öğrencinin olduğu bir mahalle, Aksu Mahallesi. Evet, buraya dair önlemlerin bir an önce alınmasını istiyoruz.